Hanımlar beyler hoş geldiniz. Bugün sizlere Vestel LIGHTFRY X Fritöz'den bahsedeceğim. LightFry fritözün sekiz farklı ön ayarlı pişirme modu mevcut. Bu modların içerisinde yemeklerinizi dilerseniz çok az yağlı ya da yağsız olarak da pişirebilirsiniz. LightFry fritözün pişirme kapasitesi tamı tamına üç buçuk litre. LightFry zamanlayıcıya sahip, aynı zamanda da manuel pişirme moduna sahip. Bu manuel pişirme modu sayesinde dilediğiniz sıcaklıkta ve dilediğiniz sürede de yemeklerinizi hazırlayabilirsiniz. Vestel LightFry X Fritöz'ün yanında Yemek nokta com'un katkılarıyla da hazırlanan otuz dokuz tariflik muhteşem bir yemek kitabı da mevcut. Ben de bugün sizlere bu kitabın içerisinden tamı tamına beş tane tarif göstereceğim. Hadi başlayalım. LightFry'da pişirmeyi en sevdiğim ürünlerden bir tanesi de patates kızartması. Çünkü çok az yağ ile çıtır çıtır oluyorlar. Yapacağınız tek şey patatesi soyuyorsunuz. bir santim kalınlığında doğrayıp sonrasında soğuk suyun içerisinde yarım saat bekletip şöyle güzelce nişastasını akıtıyorsunuz. Sonrasında patatesleri güzelce kurutup çok az sıvı yağ ile karıştırıyoruz. Şimdi LightFry'in içerisinden hemen patates kızartması modunu seçip çalıştıracağım. Hepsi bu kadar basit ama kullanıma hazır olduğunu nasıl anlayacaksınız? Çok basit. Seçtikten sonra zaten otomatik devreye giriyor ve hemen şurada küçük bir fan işareti göreceksiniz. Yanıp sönmeye başlayacak. Fan işareti sabitlendikten sonra zaten sesle de uyarıyor ve LightFry hazır. Kapağı çıkarmak için üstteki tuşu hafifçe ileriye bastırıp geri çekiyorsunuz. Hepsi bu kadar. Patatesleri hazneye yerleştiriyorum. İlk beş dakikanın ardından da arada bir sepeti çıkartıp sallayacağız ki daha çıtır çıtır olsunlar. Patatesler hazır. Sesi muazzam. Hemen patateslerimi sıcakken tuzluyorum. Sepetin nasıl çıktığını da göstereyim. Şurada bir tuşumuz var. Tuşa basıyorum ve sepet çıkıyor. Fazla yağ bile, ki zaten içerisinde çok az yağ vardı ama artan yağ da tabana gitti. Neredeyse tamamen yağsız bir çıtır çıtır patates kızartması oldu. Tadına bakalım. Çok sıcak. Hmm. Gerçekten o ağır yağ tadı yok. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve taptaze. Hadi kalamara geçelim. Vestel LightFry'da çıtır kalamar yapmak gerçekten çok çok kolay. Öncesinde halka kesilmiş kalamarlarınızı soda ve tuzla güzelce ovun ve yarım saat buzdolabında dinlendirin. Sonrasında süzün ve bir peçetenin üzerine çıkartın. Güzelce kurusunlar. Mısır ununa bandıracağım. Hepsi bu. Şimdi LightFry'ımı öncesinde balık modunda çalıştırıyorum.
Light fry ısındı. Bu sefer ne yapacağız? Hazneyi çok hafif fırçayla yağlayacağız. Hemen kalamarlarımı mısır ununa bandırıyorum. Fazlasını silkeleyelim. Ve doğruca hazneye. Şimdi kalamarların da üzerine çok hafif yine böyle fırçayla yağ gezdiriyorum. Ve hazne doğruca yine light fry'in içerisine. Ve kalamarlar hazır. Bu çıtırtı önemli. Hemen tuzlayalım. Ve tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi bu çıtır çıtır kalamarları neredeyse sıfır yağ ile pişirdim. Sadece birazcık tabanını yağladım ve üzerine birkaç damla daha yağ gezdirdim. Hepsi bu kadar. Uf, çok güzel. Hmm. Hmm. Bir parça da limon sıkayım. Hmm. Hadi şimdi Akçaabat köfte yapalım. Akçaabat köfte gerçekten benim favori köftelerimden ve yapımı inanılmaz pratik. Dana kıymanın üzerine tuz ve sarımsak ekliyoruz. Hepsi bu kadar güzel yoğuruyoruz. Ondan sonra harcımızı en az yarım saat buzdolabında dinlendiriyoruz ki kendine gelsin. Sonrasında avucumuzu ıslatıp ufak parçalar kopartıp yine iki avucumuz arasında bastırarak incecik köfteler yapıyoruz ve light fry'ı et modunda çalıştırıyorum. Light fry hazır. Bu sefer yağ falan hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Cızırtıyı duyuyor musunuz? Uf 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 uf. Şöyle bir çevirelim. Biberler neredeyse oldular. Light fry'da yapmayı sevdiğim diğer şey de ekmeği de içinde ısıtabiliyorum. Şimdi köftelerle beraber o da ısınsın. Ve beş altı dakikada köfteler hazır. Uf uf uf. Yanıyoruz. Ama güzel bir sandviç hak ettim. Bir parça tuz. Biraz maydanoz. Acı seviyorsanız da biraz da pul biber. Uf, çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi sizler de kendinize Vestel Light Fry'la altı yedi dakikada böyle muhteşem Akçaabat köfteli bir sandviç hazırlayabilirsiniz. Hmm. Of, ekmek kıtır kıtır, köfte sulu sulu, muhteşem oldu. Tavuk yemeyelim mi?
Şimdi sizlere gerçekten kebapçıları aratmayacak tarzda gerçek bir soslu tavuk kanadı tarifi vereceğim. Öncesinde tavuk kanatlarının üzerine ufak çizgiler attık. Sonrasında sıvı yağ, yoğurt, salça, acı sos, dilediğiniz baharatlarla beraber güzelce harmanlayın ve buzdolabında yarım saat dinlendirin. Ve şimdi de Vestel Light Fry'ı tavuk modunda çalıştırıyorum. Light Fry hazır. Şimdi kanatları içerisine dizeceğim. Yaklaşık beş dakika sonra da ara ara çıkartıp tavuklarımı ters yüz edeceğim. Tamamen kızarana kadar. Hepsi bu. Ve kanatlar hazır. Şu cızırtı inanılmaz güzel. Bu arada tavuktan artan bütün yağ da tabanda, yani çok daha yağsız, çıtır çıtır güzel tavuk kanatlarımız var. Bir parça da maydanoz. Of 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 of. Yalnız kemikler mükemmel ayrılıyor gördüğünüz gibi. Sulu sulu. Hadi poğaça yapalım. Light Fry fritözde muhteşem mayasız bir poğaça yapmayı anlatacağım. Çok basit bir hamuru var. Süt, sıvı yağ, yumurta, biraz toz şeker, tuz ve kabartma tozunu güzelce karıştırın ve hafif hafif unu ekleyip güzel böyle ele yapışmayan bir hamur yoğurun. Hamurdan ufak bezeler kopardım ve içerisine de maydanozlu peynir koyup yuvarladım. Hepsi bu kadar. Şimdi Light Fry'ımı börek modunda çalıştırıyorum. Light Fry ısındı. Şimdi içerisine bir yağlı kağıt yerleştireceğim. Ve poğaçaları içeri. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Biraz çörek otu, biraz da susam. Hazneyi yerleştiriyorum ve süreyi manuel olarak on iki dakikaya ayarlıyorum. on iki. Ve poğaçalar hazır. Renklerin güzelliği. Ve poğaçanın tadına bakma vakti. Hmm. Poğaça muazzam. Sabah kahvaltılarında mutlaka deneyin. Bugün sizlere Vestel LIGHTFRY X Fritöz ile birlikte birbirinden lezzetli beş tarif anlattım ve bu beş tarif zaten yanında gelen tarif kitapçığında da mevcut. Sizler de kendi tariflerinizi yine rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok az yağ ile ya da hiç yağsız olaraktan muhteşem lezzetlerin tadına bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.